Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir zeka oyunu oynayacağız. Kim suçlu adında. Zaman ileriye saralım. Tabii ki de diğerinin sakalları şey olurken bunun olmuyor. O yüzden birincisi. Hey, benim adım Mo. Tanıştığımıza memnun oldum. Tamam. Günlük bonusumuzu alıyoruz böyle. Kadını öldüren eşyaya dokun. Yani makas. İp kopuyor sonuçta. Çantadaki eklit değil mi? Yani. Üçüncü bölüme gidelim. Bir dakika şimdi. Şunun bileğine bakacağız. Dövmesi var. Evet. Allah'ım yarabbim. Sürekli reklam geliyor. İnterneti kapatalım. Sis perdesi arasında diyor. Dördüncü bölüme gidelim. Burada bağırıyorlar aslında. Anlayamadım.
Bekleyelim biraz bu şekilde. Evet, buna dokunmamız gerekiyormuş. Keşke dokunsaydım daha önceden. Farelerden nefret ediyorum. Diğer türlüsü bir sürpriz olurdu zaten. Kedisin tabii ki sen. Adam yalan söylüyor.
Oh.
Arkadaşlar. Evet.
Romantic talking, you don't even have to try.
Aynı, bir dakika. Ayna ayna söyle bana, yalan mı söylüyor bana? Kedi de komikmiş. Böyle bir yer açtık. Oynayalım bölüm 6'yı. Hile yaptım diyor. Sanki şurada bir şey var. Evet. Hile yaptım diyor. Evet, yaptı hile.
Oyun oynuyorum kanka. Joker King çabuk söyle.
Sürekli reklam giriyor.
Kanka.
İnterneti kapatmamıza rağmen oyunun en büyük sıkıntısı bu. Çok sıkıntı yani.
Mare.
Evet, burada.
Güzelmiş. Bu yaşlı kadını seçtin seni aptal. Aa, ne alaka? Bağlantı ayarlarını kontrol et diyor. Kaç dakikadır kapalı internete? Allah Allah ya. Bu arada arkadaşlar sizin için sınav haftasında video çekiyorum. Umarım bu video emeğini alır. Bu oyun kolay, güzel ama çok reklamlı. Aşırı reklamlı arkadaşlar. Böyle bir reklam yok. O kadar böyle reklamlı ki oyun. <laughs> Oynayalım bölümü. Adam neden öldü? Sanki şu kadının telefonunda bir şey var.
Ooh.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım yarabbim. Kadın evet demeli mi? Hayır. Hayır. Demesin sakın. Evet arkadaşlar, bu oyun burada bitmiştir. Devamını istiyorsanız videomuza bolca like atmayı unutmayın.